Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu iki bin yirmi iki Kış Pekin Olimpiyatlarında mücadele eden milli sporcularla bir araya geldi. Bakan Kasapoğlu, milli sporcular Berkin Usta, Fatih Arda İpekoğlu, Yunus Emre Fırat, Ayşenur Duman, Özlem Ceren Dursun ve Kayak Federasyonu Başkanı Ali Oto'yu bakanlıkta ağırladı.
Hazır efendim.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu burada yaptığı konuşmada milli sporculara gösterdikleri performanstan dolayı teşekkür etti.
Olimpiyatlara katılmak bir sporcu için en üst seviyedir. Her bir sporcu olimpiyatlar için kota almanın, o üst platformda ülkesini temsil etmenin hayalini kurar. Onun için çalışır, çabalar. Sizler işte bu hayali peşini bırakmadan gerçekleştirdiniz. Bu vesileyle her birinizi gönülden tebrik ediyorum. Ben kış sporlarında da daha büyük başarıların yakın olduğuna inanıyorum. Yani bu anlamdaki gerek altyapı gerek atılımlar e, ve kış sporlarına yönelik ilginin bu çerçevede artması. İşte geçtiğimiz günlerde e, sadece Türkiye'nin değil, e, bölgenin de en önemli buz pistlerinden birini biliyorsunuz. İstanbul'da ziyaret ettik. Bakanlık olarak Zeytinburnu Belediyesi ile birlikte inşa ettiğimiz tesis. İlginin ana sınıflarına kadar artık bu anlamda var olduğunu bizlere gösteriyor. Ama bunu e, birlikte ne yapmamız lazım? Daha farklı noktalara taşımamız lazım. Hakkari'si, Muş'u, Bitlis'i, yani sadece Erzurum değil artık. Her yerde kış sporuna yönelik hem var olan ilgiyi güçlendirme hem altyapıyı daha rekabet gücü yüksek noktalara taşıma ve bu noktada da hamdolsun çok önemli yatırımlarımız var. Sonuç aldıklarımız var. Sonuç aşamasında olanlar var. Ve bunları birlikte ne yapacağız? Takip edeceğiz. Birlikte güçlendireceğiz. Palandöken'de, Sarıkamış'ta, Erciyes'te, buralar biliyorsunuz e, en popüler alanlar. Buraları da e, gereken değişim şartlarına göre de her geçen gün revize ediyoruz. Buraların da rekabet gücünü, e, standartlarını yukarılara taşıyoruz. Tabii nasıl jimnastikte, dövüş sporlarında, modern pentatlonda, yüzmede, atletizmde, okçulukta ekilen tohumların meyvelerini topluyorsak, inanıyorum ki kış sporlarında da bu meyveler hepimiz için yakındır. Ben sizlerin bunu başaracağınıza inanıyorum. Yarınların dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları, Avrupa şampiyonları sizler olacaksınız. Bu bizim için Bir artık hayalden öte, bir realite. Allah'ın izniyle bunu başaracağız.